Yeniden başla diyoruz. Cuma günü sporla, sağlıklı bir yaşamla başlıyoruz. Haftayı öyle kapatıyoruz. Hafta sonunda her şey güzel ve keyifli geçsin diye diliyoruz. Önce Goksu Tumac'la pilates yapacağız bugün. Ardından gıda mühendisi Ebru Akdağ bizimle ve sonrasında da yine avukat Esra Yıldız'la boşanmaya dair konuşacağız. Evlilik ne kadar doğalsa boşanma da o kadar doğal. Biz de ona dair sorularımızla bugün karşınızda olacağız yeniden başlada. Şimdi gelin Goksu Tumac bakalım bizim için bugün nasıl bir program hazırlamış onu konuşalım. Hoş geldin Göksu.
Hoş bulduk İnciciğim, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Seni gördüğüm günler genelde iyi oluyorum. Çünkü cuma günlerini severim. Cuma günü hem haftanın son iş günü, birçok insan bu yüzden seviyor belki ama aynı zamanda Venüs'ün günü, sevginin günü yani. O yüzden güzel bir gün diye düşünüyorum. E, mübarek bir günde.
Kesinlikle, aynen, kesinlikle.
O yüzden e, cumaları güzel. Seni de burada görmek cuma günleri çok keyifli.
Çok teşekkür ederim. Benim için de öyle. Artık benim de böyle bir çok keyifli bir rutini oldu hayatımın. İyi ki burada hep beraberiz.
Hı hı. Evet, bugün peki neler yapacaksın?
Bugün karın, kalça, bacak yapacağım ama bunu biraz daha mat üstünde yapacağım.
Hı hı.
Yani diğer derslerimde daha ziyade daha fitness varyasyonlu, daha, daha ayakta, e, egzersizler kullanmış oldum. Ama bu ders tamamen hani pilates usulü karın, kalça, bacak çalışacağız.
Karın, kalça, bacak çalışacağız. En çok da eritmeyi sevdiğimiz bölgelerden bir tanesi.
Evet.
Geçen hafta seni çok nefes nefese bırakmıştık. Bu hafta da öyle olacak mı yoksa daha mı sakin?
Bu sefer çok daha sakiniz.
Hı hı.
Ee, şöyle, bizim aslında bir dönüşümümüz oluştu. Kendiliğinden oluştu. Ee, ama yaza doğru bir tık daha tempoyu yükseltiyoruz. H I I T güzel olmuştu. Ara ara artık H I I T'lerimiz de olacak.
Hı hı.
Genelde işte karın, kalça, bacak, daha karın odaklı, arkasından biraz daha üst beden ve arkasından metabolizma hızlandırıcı egzersizler gibi bir döngüyle devam ediyoruz genelde. Ama, e, yakın haftalarda bir de komple esnemeye yönelik bir hafta yapalım istiyorum ben.
Aa, çok isterim ben de e, esneme haftasında. Yalnız her seferinde söz veriyorum, söz veriyorum, katılmıyorum, kaçıyorum ama esneme konusunda çok isterim. Çünkü vücudun esnekliği gerçekten çok önemli.
Çok önemli.
Hayatın her alanında. E, önceden bana da haber verirsin. Peki o zaman seni izleyenlerle baş başa bırakıyorum. Onlar da umarım sana eşlik edeceklerdir.
Teşekkürler İnciciğim. Evet, eminim iz-, eşlik ediyorlardır. Ben öyle inanıyorum. Evet, herkesin matı hazır mı? Herkesin matı hazırsa o zaman yavaş yavaş pilates zamanına başlayalım. Öncelikle matımın bir ucundayken dizlerimi büktüm. Ellerimle destek aldım. Ayaklarımı paralel bir şekilde kalça genişliğinde yerleştirdim. İki ayağımın arasında bir elim kadar, bir ayağım kadar boşluk var. Teker teker Omurlarımı yuvarlayarak yattım. Evet. Buradayım. Ayağımın birini flex yaptım. Uzattım aşağıya. Yukarı kaldırdım. Point. Tekrar flex. İndir iki, on iki tane point. Flex, uzat, point. Aşağıya flex, uzat, point, yukarı dört. Ayağını bastın, topuktan kaydırdın beş. Aşağıdan flex, yukarıdan point beş, altı. Önce flex, point, altı, yedi. Bugün karın kalça bacak çalışacaksak sekiz. İyice bacak grubunu hazırlamak lazım. dokuz, on. Haydi son iki kalça kemiklerim eşit simetrik yerde. Kürek kemiklerim aynı şekilde zeminde. Belimin altında bir inci tanesi kadar boşluk var. Son kez. Şimdi diğer ayaktayım. Ayağımı flex yaptım. Parmak ucumu yerden kaldırdım. Kaldırdığım yerde uzattım ayağımı aşağıya doğru. Yukarı kaldırdığımda point yaptım. İndirdim tekrar flex. Evet. Burada aslında core çalışmasını sağlayan şey kaburgalarımızın, kürek kemiklerimizin ve kalça kemiklerimizin zeminde olmasından dolayı ve bunu bozmamaya çalışmaktan dolayı stabilizasyon sağlıyoruz karın kaslarımızda. Altı. Devam ediyoruz bu arada. Yedi. Boyunlar rahat. Sekiz. Yukarıda point, flex. Aşağıda flex, yukarıda point. On. Haydi son iki tane. Son kez. İşte bu. Şimdi yukarıda tek bacağım yana doğru açıldı. Ama burada dikkat edeceğim bir şey var. Hanımlar, iki kalça kemiğim yerde, sırtım yerde ama aşağıdaki dizim sanki köklenmiş gibi zemindeyken diğer ayağım yana açılıyor. Şimdi burada bunu çok açmak da mümkün ama o zaman iki dizim kayabilir. Ben bunu istemiyorum. Bu sabit kalacak. Bu gidebildiği yere gidecek. Aşağı inecek, yukarı daire çıkacak. Ellerim yerde, tam zemine konuldu. Kürek kemiklerim rahat, boynum uzun, ayağım yukarıda point. Yana açtım dizimin oynamadığı yere kadar aşağı indirdim ve kaldırdım. Havada bir yarım daire çiziyorum ayağımla. on iki tane yine. Dördü oldu. Yana açtın, aşağı indirdin beş. Yana açtın, aşağı indirdin altı. Yana açtın, aşağı indirdin yedi.
Sekiz. Sadece dört tane kaldı. Dokuz. Bunu oynatma. On. Haydi son iki. Son kez. Süper. Şimdi ayağa bastım yine yerine. Diğer ayağımı point yukarı kaldırdım. Kalça kemiklerim yerinde. Kaburgam zeminde. Sırtım dik. Belimin altında küçük boşluğum var. Ellerim yerde. Yana açtım. İndirdim aşağıya bir. Yana açarken kontrollü iki. Üç. Evet hanımlar. Dört. Beş. Altı. Supine pozisyon diyoruz aslında. Ee, sırtımızın üzerinde olduğumuz pozisyona. Ee, şu anda supine leg workout dediğimiz e, sırt üstü bacak serileri yapıyoruz. Son iki. Karın içeride, bu oynamasın. Ve son kez. Uh, iki bacağımı rahatlatabilirim küçük. Buradayken bacaklarım birbirine paralel. Topuklarım kalçama makul uzaklıkta. Burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ee, beni görüyorsunuz. Bacaklar yandan baktığınızda bir uzakta olduğu zaman değil. Kalçanız rahat olsun mesela. Bu bir doksan derece masa pozisyonu. Burada dizinizi düşürseniz geleceği pozisyon bizim derdimiz. Yani rahat bir şekilde yerleşmesi kalçanın. Ayak tabanlarım yerde. Dizlerimi yana doğru düşürdüm. Sonra tekrar paralel aldım. Ayağımın dış ama bu arada yine bel boşluğumu koruyorum. Kuyruk sokumum zeminde, pubis kemiğim karşıda. Ve hop tekrar yerde. Bas. Yana devir. üç. dört. Karınlar içeride. beş. altı. Simetrik açılıp kapanması önemli. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. on iki. Süper. Şimdi iki bacak birden yukarıda. Ayaklarım point, topuklarım birbirine değiyor ve bu pozisyona pilates V diyoruz biz. Pilates V'si. Ellerim biraz yanda, belimizi korumak için. Eğer belimizde sıkıntı varsa burada kuyruk sokumumuzun altına bir top veya küçük bir minder koyabiliriz ama tam kalça altına. Ama bir sıkıntı yoksa da kuyruk sokumumuz zeminde, eller yanda, göbek deliğini iyice içeri çektik. Yana açtık bacakları simetrik şekilde. İkisini birden indirdik, topladık. Bir, iki, göbek deliği içeride. Üç. Hem karın hem de kalça bacak çalışıyorum. Dört, beş, özellikle bacaklar için inanılmaz bir seri bu. Altı, aynı anda götürmek. Yedi, bizim koordinasyonumuz açısından da çok önemli. Sekiz, dokuz, göbek deliği içeride. On, haydi son iki, son kez. Evet. Evet. Sevgili hanımlar, buraya kadar oldukça, e, sırt üstü egzersizlerimizi yaptık. Şimdi yan döneceğiz. Üstteki, e, alttaki kolumu yerleştirdim. Boynum uzun, belimin yan kısmını yerden kaldırdığımı düşünüyorum ve üstteki bacağımı full bırakmıyorum. Onun yerine daha kontrollü bir şekilde kalça kemiğimin hizasına yerleştiriyorum. Boynum uzun, küçük bir minder yardımı da alabilirim. Buradayım, paraleldeyim. Önce yukarı. on iki tane kaldırış. bir, iki, topuktan, parmak ucundan değil. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, avuçtan destek alabilirsiniz. dokuz, on, on bir, on iki. Dizi büktüm, devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Bu seriyi bayağı çeşitlendireceğim. yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi iki tane. Haydi son kez. Şimdi çevirdim ayakları dışa doğru. Bu sefer parmak ucumla boya badana yapacağım. Topuğumla flex, parmağımla point geri dön. iki, geri dön. üç, geri dön. dört. Kalça kemiklerimi oynatmamak burada önemli. Yani burası devrilmeyecek. Geriye, öne gitmeyeceğiz. Kontrollü olacağız. sekiz, dokuz, on, on bir. Son kez. Şimdi ayağımı yerleştirdim. Yere bastım. Burada bel boşluğumu hala korumaya çalışıyorum ve alttaki ayağımı kaldırmaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hizalamanı koru. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi iki ayağı birden uzattık. Bu sefer elimden destek, aldığım destek önemli. Yukarıdan aldığım destek de çok önemli. Göbek deliğimi yine çok içeri çekiyorum ekstra ve ka-, iki bacağı kaldırmaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İşte bu. Şimdi önden, fle-, e, önden geriye flex point yapacağım. Flex point geri. iki. Point. Kalça kemikleri oynamasın. üç. Göbek deliği içeride. dört. Her şey hizalı. beş. altı. yedi. Boynu kasma. sekiz. Point. dokuz. on. on bir. İşte son kez. Uh. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Aynı mantık. Kolum uzun, sırtım dik. Göbek deliğimin yanını yerden kaldırdım. Üstteki elimden baskı yaptım. Aynısı geçerli. Ayağa kaldıralım. bir, iki, göbek deliği içeride. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi son iki. Son kez. Haydi dizi büktün. Blok gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kalça kemikleri birbirine paralel. Son kez. Evet. Şimdi ayakları taktım. Yerdeki parmağı takınca kalça daha az oynuyor. Aklınızda bulunsun. Boynunuz uzasın. Sırtınız dik. Göbek deliğim içeride ve boya, badana. Flex. Sür fırçana boyayı, point indir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, boynunuz uzun. on, on bir, on iki. Şimdi ayağımı bastım yere üsttekini. Kalçamın pozisyonunu değiştirmemeye çalışıyorum. Elim yine yerde. Aşağıdaki bu sefer altta kalan bacağımı yukarı kaldıracağım. bir, iki, üç, göbek deliği içeride dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İkisini birden uzattım. Avcum yerde. Bu sefer iki bacağımı birden kaldıracağım. Üstteki elden iyice destek almayı, yukarıda kalan elinden yardım almayı ihmal etmeyebilirsin. Bu daha kontrollü, stabil tutar. İki ayağı kaldırıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Son kez. Alttaki ayağımı yine taktım yere. Üstteki omuzumun düşmesine izin vermeyeceğim. Paralel kalmaya özen göstereceğim. Ve bu sefer öne flex, geriye point. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Göbek delikleri içeride. on bir, on iki. Yüzü koyun. Döndüm. Ellerim alnımın hizasında olabilir. Boynumu desteklemiş olurum. Şimdi buradayken ayaklarımla iki kere tekme atar gibi uzatacağım. E, topuklarımı kalçama. Sonra geriye uzandığımda point yapacağım. Dolphin kicks. Evet. Burada boynumuzu rahatlatmak için koydum. iki tekme, bir uzatış. iki tekme, uzanış. üç, dört. Vur, vur, uzat. Vur, vur, uzat. Vur, vur, uzat. Vur, vur, uzat. Veya bunun başka bir versiyonu, ellerimiz kalça üstünde, boynumuz serbest. Vur, vur, uzat şeklinde de olabilir. Sadece ben boynu desteklemek istedim.
On. Son iki tane. Ve son kez. Evet. Artık yavaş yavaş esnemenin zamanı geldi. Çünkü bu kadar güzel bacak çalıştıktan sonra biraz esnetmeliyiz. Uzandık, bacakları uzattık, sırtım dik, omurgam uzun, üzerine doğru kapandım. Aldım büyük bir nefes. Evet. Ardından üstten aşırttım. Çapraza elimi koydum. En arkaya baktım. Aynısı. Diğer bacak çaprazdan aşırttım. İç dirseğime yerleştirdim. Evet. İki bacağı aldım bir güzel. Uzan, kapanabilmeniz çok önemli değil. Sonuna kadar böyle bir kapanayım gibi bir, e, kendinizi kötü hissetmeyin. Olduğu kadar her zaman her şeyimiz kabulde. Evet. Tek bacağı uzattım. Haydi şimdi diğeri. Beraber, e, kendi potansiyelimizi geliştirmek için verdiğimiz çabayı çok seviyorum. Her cuma sizle birlikte olmayı çok seviyorum. E, önümüzdeki cumaya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.